Merhabalar, merhabalar, merhabalar güzel özler, güzel canlar, güzel benler. Şimdi bugün, daha doğrusu dün bir arkadaşım, kardeşim, takipçim, adı Muhammed, 19 yaşında henüz, bana yazdı. Abi dedi, kimsenin, herkesin yanlış bildiği ama gerçek doğru olan bir şey var mı? Varsa nedir? Gibisinden bir soru sordu. Genç, kanı hızlı kaynayan ve bence bu yaşta çok güzel bir tefekkürün içinde bulunan kardeşimiz. Tabii ben kendimce bir cevap verdim. Onun lisanına uygun olabilecek şekilde kendi tahminimce. Sonra ileriki saatlerde bir daha konuşmaya başladık. Ya dedim sen duyuyorsun, görüyorsun herhalde bu içerikleri değil mi kardeşim dedim. Evet abi dedi. Dedim helal olsun. Maşallah sana. Yolun bahtın açık. Açık olsun. Sonra abi bir soru daha sorabilir miyim dedi. Tabii ki dedim, buyur. Askeri liseye, askeri üniversiteye pardon gitmek istiyormuş. Asker olmak istiyormuş kardeşimiz. Halbuki haberi yok, asker olmuş bile. Neyin asker olmuş acaba? Neyse. Bana bunu sordu. Ben de bunu gerçekten isteyip istemediğini ona sordum. O da her şeyden çok dedi. Hatta bu beşeri hayattaki tek isteğim o dedi. O zaman dedim oldu. O zaman dedim kazandım. Sadece dedim gerekenlerini yap. Yani sınavı kazanmak için ne gerekiyorsa onları yap. Sınav zamanı da sonuç zamanı da Allah yanında olacaktır. O sonuçları en iyi gören ve sonuçları da istediği gibi değiştirebilendir. Değil mi dostlar? Şimdi buradan yola çıkarak bir sohbet edelim istedim. Kader gayrete aşıktır. Benim hayatımdaki dönüm noktalarından biriydi bu sözde karşılaşmam, bu sözü duymam. Şimdi peki bu kader gayrete aşıktır cümlesi nasıl işliyor sistemde? Bunu uygulamak mı? Yoksa kendi mi uyguluyor? Yoksa biz mi uyguluyoruz? Uygulamak önemli mi? Gibi sorulara bakalım. Cevaplarına, kendi tefekkürümüzde, kendi içsel hayatımızdaki hallerine bir bakalım. Şimdi <clears throat> ben kendi hikayemden örnek vererek sizlere bu konuyu anlatmak istiyorum.
2021'in 22'nin yılbaşı günü hayatımın değiştiği gündü. 2022'nin 1 Ocağı sabahında gözlerimi açtığımda bambaşka bir dünyaya uyandım. Ayaklarım yerden kesilmiş vaziyette. Bir ışık gelmişti adeta. Şimdi bu ışığı peşinden koşarken, bunu tanımaya çalışırken, yani kendimi tanımaya çalışırken isteklerim doğmaya başladı tabii ki. İlk önce uyanış sürecini yaşayan hemen hemen gördüğüm her can aynı düzlükte ilerliyor. İlk bunu idrak edip bunun mantığını kavrayan insan aslında her şey çok basitmiş. İşte bunu herkese söyleyeyim ve herkes öğrensin düşüncesiyle hareket etmeye çalışıyor. Ben de öyleydim. O sabah gözlerimi açtığım anda tüm sevdiklerimi arayıp yaşadığınız dünya yalan, gerçek dünyaya gelin, burası çok güzel demek istedim ki dedim, deli damgasında ilk orada yedim. Şimdi bu süreç zarfında ilk önce tabii kendinin tam anlamıyla bu yolda artık her şeyi idrak edebildiğini, anlayabildiğini, kendin inandığın, kendin emin olduğun zaman, o hallik değil ama yani anlık değil. Gerçekten uzun bir süre zarfı boyunca bu eminlik devam ediyorsa zaten oluyor, olmuştur demektir. Şüphe kalmadıysa, zan kalmadıysa. Şimdi ben de o şüpheler, zanlar kalkana kadar tabii uzun bir yol ilerledik. Öğrendik, öğrettik. Hepsi bir arada güzel bir şekilde ilerledi. Sonra tabii anlatma kısmına, yani bu günlerime gelmeyi anlatmaya çalışacağım. Tabii sonra bu anlatma isteği çok daha büyümeye başladı. Ben öğrendikçe gördüm ki çevremdeki insanların idrakı da artıyordu. Anlattığım insanların, sohbetini, muhabbetini yaptığım insanların idrakı da artıyordu veya zaten benim idrak seviyeme göre yeni insanlar hayatıma giriyordu. Derken bu nasıl anlatabiliriz? Bunu insanlara daha çok nasıl ulaştırabiliriz? Düşünceleri doğuyordu. Aslında kendimizden kendimize anlatma isteği. <clears throat> Çünkü içten içe sürekli zaten kendine anlatıyorsun bunları. Artık bunları bir dışa dökme ihtiyacı başladı. Ben <clears throat> dostlar bilgisayarla arası iyi olan ya da teknolojiyi çok iyi kullanabilen bir insan değildim. Standart normal şartlarda herkes ne kadar kullanabiliyorsa ben de o kadar kullanabiliyordum. Herhangi bir ekstram bu konular için yoktu.
Neyse ilk başta kendi telefonumdan YouTube'daki ilk videolarıma göz gezdirirseniz görürsünüz. Kendi telefonumdan kendimce bir şeyler yapmayı denedim. Olmadı. İçime sinmedi ama yaptığım şeyler doğruymuş. Yani onları zaten yapmam gerekiyormuş. Birkaç içerik çıkarttım, attım. Çok fazla insana da ulaşmadı zaten. Hemen hemen kimseye ulaşmadı. Sonra hatta onları silip silmeme düşüncesi arasında gidiyordum. Bu işten vaz mı geçecektim? Silmedim. Dedim ki eğer bunlar buraya atıldıysa zaten bir manası var. Belki bir kişi bile buradan bir şey görüp bir şeyler açılır. Onun bile yansıması bana muazzam bir şekilde geri dönecektir zaten. Kalsın dedim. Bıraktım. Sonra bir süreç başladı dostlar. Şimdi o dönemde hem üniversiteyi artık bitirme dönemi, maddi alanda ailenin veya sevdiklerinin senden beklentilerin oluşmaya başladığı bir dönemdi. Sonra biraz kendimi bu tefekkürden dünya içine daha çok gönderdim. İşte o zaman Edirne'deydim. Edirne'de bir dükkan açma fikri doğdu içime. Üniversite zamanında üniversitenin içinde küçük aşçılıklar yapmıştım. Ondan yola çıkarak İzmir'e özel bir İzmir kumrusunu Edirne'de yapma kararı aldım. Ama cebimde 5 kuruş param yok. Sadece inancım vardı. Ben çıktım. <laughs> Ne gerekiyorsa onu yapmak gerekiyor ya. Çıkıyorum, dükkan bakıyorum. Dükkandaki dükkan ararken insanlarla pazarlık yapıyorum. Oturuyorum, konuşuyorum ama dediğim gibi cebimde 5 kuruş para yok. <clears throat> Neyse bir süreç böyle devam etti. Baktım olmuyor. Yani çıkartabileceğim bütçenin de çok çok üstüne gidiyor. Oradan buradan alsam bir destekliyorum, ortak tutsam, onu yapsam, bunu yapsam her türlü çok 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 fazla aşan bir bütçe. Çok da istediğim bir şeydi o an için. Ama oradan öğrenmem gereken şeyler varmış aslında. Sonra ben İzmir'e bir dönem geri döndüm. Edirne'den Instagram'da da var takip ettiklerim arasında. Hakan abi bir gün beni aradı. Bora böyle böyle bir durum var. Benim bir abim var. Emekli ve iş açmak istiyor. <clears throat> Dükkan açmak istiyor ama yazlığı var. Buralarda da çok durmayacak. Güvenecek biri arıyor. Bana söyledi. Ben de çalıştığım için reddettim. Senin de böyle bir fikrin vardı. Onunla birlikte çalışır mısın? Adamla gittik, görüştük. Dedim ki ben böyle böyle bir şey yapmak istiyorum. Adam dedi ki tamam ama dedi yanına da işte şunlar da olsun falan filan. Biraz adamla anlaştık. Adam dedi ki maddi manevi tüm destek ve para benden, işletmesi senden, yarı yarıya ortağız. Tamam. <clears throat> <clears throat> Tabii biz bu planları yaparken Allah'ın daha derin planları vardı. Ama hepsi bunun için işliyordu. Sistem, düzenek takır takır işliyor. Biz hazırlıklara başladık, dükkan tuttuk, bir dükkan olmadı, geri verdik, başka dükkan tuttuk falan, içeri içeri hazırladık artık derken dükkanın açılmasına son birkaç gün kaldı. O muazzam hayal gerçekleşmek üzereyken ortakla beraber aramızda çıkan bir münakaşa sonunda ben oradan ayrılmaya ve bu işi yapmamaya karar verdim. Çünkü iş yaklaşmaya başladıkça bir şeyler değişmeye başladı. Hem beşeri dünyada hem içsel halde değişen şeyler olduğu için sistem de orada onu ayırdı. Derken ben iyice bu ticaretin içine girmek istiyorum. Çünkü bir kere gördüm, yani sadece hayal etmemle, istememle beraber Allah bana böyle bir fırsat sundu. Peki dedim Bora, yapmak istediğin şeyleri iyice düşün. Şimdi uyanış sürecini yaşayan dostlar iyi bilirler. Belli bir alana geldikten <laughs> sonra insanın beşeri hiçbir iş ve güçle uğraşası gelmiyor. Çünkü uğraşsan da uğraşmasan da aynı şeyi yaşayacağını biliyor. Rızkın bir şekilde geldiğini idrak ediyor insan. <clears throat> Tabii ben de biraz aileme mahcup olmamak için ve ailemi üzerine de fazla yük olmamak için bir şekilde iş arıyorum ama orada şunu fark ettim. Maddesel bir şekilde çalışamazdım artık. Yani bu benim zihin ve halime uygun değildi. Neyse hadi ne yapabiliriz falan derken böyle e-ticaret işleri karşıma çıktı. E-ticareti öğrenmeye başladım ama dediğim gibi bilgisayardan anlamıyorum ama yani tuhaf bir şekilde çok çok rahat bir şekilde işte öğreniyorum, anlıyorum. Ama bilen bir kişiden gerçekten sağlam bir eğitim gerekiyor. Ben de yani neredeyse 6-7 ay boyunca sosyal medyadan oradan buradan bir şekilde bunu öğreniyorum. Öğrendim. Allah sürekli karşıma çıkarttı. En sonunda ben artık yapabileceğim kıvama geldiğinde bu işin ehli olan bir kişi tarafından ücretsiz bir eğitim çıktı. Çünkü benim de ücret verebilecek bir potansiyelim yoktu o dönem. Ve tabii bu ücretsiz eğitim çıktığı anda ben hemen girdim. Tak tak tak, yani böyle birkaç günde ben internet sistemi kurdum. Şirketim kuruldu. Derken yine istediğim şeyin işine, yani kimseyle çalışmadan kendimce kavrulabileceğim bir iş buldum. Ve başladım ve başladığım günde çok güzel satışlar geldi derken Doyumsuzluk değil dostlar bu ama bu farklı bir durum. Yaşayan biliyor, anlıyordur beni. Vazgeçtim. O işten de bıraktım. Çünkü çok yoruyordu. Yani Allah'ın dışındaki bu sistemi bir kere öğrendikten sonra bu sistemin dışındaki yani yalan olan şeylerin içine girmek insanı çok yoruyor. Zihinsel, ruhsal anlamda. Çıktım, o işi de bıraktım. Şirketi geri kapattım. Ama e-ticareti yapabilmek için biliyorsunuz internet üzerinden reklam, yani ürününüzün reklamlarını vermek zorundasınız. Ben de bu reklamları verebilmek için tabii e-ticaret yapabilmek için de bilgisayar aldım. Oradaki videoları hazırlayabilmek için bir sürü şey öğrenmeye başladım bilgisayarda. Tak tak tak, yani bir video artık editlemeyi, video yapabilmeyi basit manada öğrenmiştim. Hiçbir şey tesadüf değil ya. Ve o iş bittikten sonra da bir gün tekrardan artık insanlara hitap etmem gerektiğini, çünkü içsel olarak belli bir olgunluğa ulaştığımı hissettim. Kendimce, doğrudur değildir, başkasına göre değişebilir. Ben kendimce, çünkü uzun bir yolculuktu. İlk uyanıştan o olgunluğa geldim diye bildiğim ana kadar. O süre zarfında çok kez oldum dedim. Hiçbirinde olmamıştım. Yine oldum demiyorum artık ama bir olgunluğa eriştiğimi varsayıyorum ki bugün Rabbim sizlerle muhabbet edebilme imkanı tanıyor bana buradan. Video yapmayı öğrendikten sonra tabii artık Instagram'a tekrar geri dönüş yapmam gerektiğini YouTube'a, Instagram'a düşündüm. Ve videolarımı yükleyip atmaya başlarken gerçekten ulaşmak istediğim bir noktalardan birine ulaştığımı fark ettim. Videolarım beğenildi, insanların ilgisini çekti. Artık insanlara hitap edebilmeye başladığımı gördüm. Bu da nasıl oluyor? Tabii ki siz belli bir bilinç seviyesine ulaştıktan sonra o bilinci de vermek zorundasınız kolektife. Demek ki bir ulaşılması gereken bilinçlerden bir hale ulaşabildiğimi ve bir şekilde insanlara seslenebildiğimi öğrendim. Yani kısacası kader gayrete aşıktı arkadaşlar. İstedim, adım attım ve adımlarımın hepsi tek tek gerçekleşti bir zaman çizelgesi üzerinde ama hemen hemen her istediği gerçek oldu. Hatta istediğimden kat kat daha gerçek oldu diyebilirim. O yüzden bana bu konuda ben şunu beşeri konuda şunu istiyorum, beşeri hayatta bunu istiyorum. Tabii ki hepimizin istekleri oluyor. Tabii bunu ne kadar aza indirebilirsek o kadar iyi. Çünkü istemediğimiz zaman isteklerimiz gerçek oluyor. Çok ince bir ayrıntı var orada.
Derken bazı şeyleri istemeyi ve ona adım atabilmeyi bilmeliyiz. Bu bizim hayatımızdaki en önemli dönüm noktalarından biri olur. Zaten hepiniz hayatınıza şöyle dönüp baktığınız zaman geriye doğru hep istediğiniz şeylerin gerçekleştiğini göreceksiniz. Farklı bir halde olabilir, tam istediğiniz halde olmayabilir ama emin olun daha güzeldir. Yani o iş bittiği zaman, ilk iş bittiği zaman olmayınca Allah'ım dedim, neden olmadı, ben bunu neden yapamıyorum? E-ticarette girip e-ticarette geri bıraktığım alan, yani bu ağırlık, maddesel hiçbir iş yapamazsam nasıl olacak bu iş deyip <clears throat> üzüldüğüm andan da bugün geri dönüp baktığımda aslında hepsi bugün en istediğim, yani muhabbet edebileceğim insanları bulabileceğim alana yönlendirebilmek içinmiş. O alana giderken bana öğretilecek bir şeyler olmasıymış. Yani bu serüven bana hiç bilgisayarı kullanmayı bilmeyen bir insana bilgisayarı kullanmayı, görüntüler oluşturmayı, metinler yazmayı öğretti. Keza yine önemli bir şey daha ekleyeceğim. Daha önceki videolarımda da galiba söylemiştim. Yapan ben değilim dostlar. Çok ciddi söylüyorum. Bilgisayarın başına geçiyorum. Bir anda metin çıkıyor. Bir anda görseller oluşuyor. Bir anda <clears throat> paylaşıyorum ve sonra sizle beraber ben de izliyorum. O yüzden kaderin gayrete aşık olduğunu bilerek istediğimiz şeyler kalbimizde ne kadar, kalbimizden gerçekten ne kadar çok istiyorsak, kesintisiz bir şekilde, yani bir dönem isteyip bir dönem o isteği değiştirip veya başka bir isteğe dönüyorsak o farklı bir durum, ama gerçekten kalpsel olarak istediğimiz her şey bir şekilde gerçekliğe dönüşüyor. Bu çok güzel, çok özel olduğumuzun her birimizin kanıtı. Dün yaptığımız videoda da aslında bunun bir nevi nasıl olduğunu anlatmaya çalıştık dilimiz döndüğünce. O yüzden güzel canlarım, her şeyin istediğimiz olduğunu bilerek hareket etmek bize en büyük güzellik ve iyilikleri verecektir. Muhammed'e de buradan tekrar selam olsun güzel kardeşim benim, 19 yaşında maşallah. Yani fark ediyor musunuz bilmiyorum. <clears throat> Muazzam bir hal aldı. Yani uyanış. Ben ilk uyanmaya başladığım zaman kendimden daha küçük görmüyordum. Genelde hep 40'lı yaşlarda insanlarla sohbetler, muhabbetler ederdim. Uyanış adı altında. Şu an baktığım zaman gerçek anlamda çok küçük yaştaki çocukların konuşmaları, yani zaten uyanık doğmuşlar. Bizim gibi ölü doğmamışlar. Bunu görüyoruz. Kainat, dünya kıyametini gerçekleştirdi.
Ve şu an muazzam bir yeni dünya hazır oldu. Yavaş yavaş beşeri hallerde de bunu göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü biz değişince dünya da değişir. Dünya değişince biz de değişiriz. Maddesel anlamda olan her şey manevi bir manası vardır. Manevi olan her şeyin de maddesel bir dönüşümü olacaktır. Bunu bilmek önemli. Çok teşekkür ediyorum güzel canlar. Beni dinleyip değer verdiğiniz için, muhabbetime katıldığınız için. Var olun, hoş olun, eyvallah.